Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Bu videoda biraz tavsiyeler üzerine konuşacağız. Yani e, hatta bazı öğrenciler diyorlar ki bize ne tavsiyede bulunursunuz? Önereceğiniz noktalar var mı? Önemli gördüğünüz şeyler var mı? Bizlerle paylaşır mısınız diyorlar. Bunun üzerine bu videoyu tavsiyelere ayırmayı düşündüm değerli arkadaşlar. Tavsiyeler önemlidir. Günlük yaşamda da bize çeşitli tavsiyeler yapılır. Bu tavsiyelere kulak asarsak maalesef zararını biz görürüz. Ama bu tavsiyelere eğer uyarsak, hayatımıza tatbik edersek o zaman faydasını görürüz. Zira tavsiyeler neden verilir? Onlar bir tecrübedir. Onlar bir tecrübenin ışığında yapılmıştır. Dolayısıyla hayatınıza bu tavsiyeleri tatbik ederseniz siz de fayda göreceksiniz değerli arkadaşlar. Neler peki bu tavsiyeler? Ben birkaç not almıştım. Bunu sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Mesela öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Çok iyi bir dinleyici olmanız gerekiyor. Niye? Çok iyi dinlemeniz gerekiyor karşıdaki muhatabınızı. İyi dinlerseniz onun ne söylemek istediğini anlar, ona karşı siz de bir cümle kurabilirsiniz. Ve karşılıklı etkileşimi çok iyi bir şekilde sağlayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. İyi iletişimin temelleri iyi dinlemekten geçer diyoruz ve bunu geçiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi tavsiyelerde öncelikle kendini dinleme hadisesi var. Kendini dinleme. Bu çok önemli. Evvela siz kendinizi dinlemeniz gerekiyor. O yüzden ben daha önce de söylemiştim. Sesinizi kaydedin diyorum. Niye? Sesinizi kaydederek kendinizi dinliyorsunuz, hatalarınızı görüyorsunuz, nerede ne yanlış yaptığınızın farkına varıyorsunuz ve bir daha aynı yanlışı yapmamak için çalışıyorsunuz. Dolayısıyla hani hastalığı teşhis etmek denir ya, hastalığınızı teşhis etme yolunda önemli bir adım atıyorsunuz. Kendinizi dinleyin arkadaşlar. Bu çok önemli. Sonra iyi konuşmacıları dinleme. Bu çok önemlidir. İyi konuşmacıları, hitabeti iyi olanları, ondan sonra iyi spikerler olabilir, iyi sunucular olabilir bunlar. Televizyon kanallarına bakabilirsiniz. Radyolarda yine dinleyebilirsiniz. İyi konuşmacıları dinleyin arkadaşlar. Bu size çok büyük fayda sağlar, çok büyük artı bir değer katar. Kelimeleri doğru telaffuz etme. Bu da çok önemli. Kelimelerin doğrusu nasıl olması gerekiyorsa ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Mesela hayır değil, hayır. Yarın değil, yarın. Doğrusunu söylemek lazım değil mi? Mesela zararına satıyoruz abi diye söylüyor pazarda esnaf. Zararına olacak. Doğrusu zararına. Mütevazi değil, mütevazı olacak. Doğrusu mütevazı şeklinde telaffuz edilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunun gibi aslında dikkat edilmesi gereken çok nokta var. O yüzden konuşurken E, doğru kelimeleri seçmek ve doğru telaffuz etmek çok önemlidir diksiyonda. Bir diğer noktaya bakalım isterseniz. Konuşurken ağzımızı açma hadisesi ki bu e, biz buna artikülasyon diyoruz. Aynı zamanda e, telaffuz açısından baktığımızda da doğru bir şekilde söyleyebilmek için ağzın açılabilmesi lazımdır. Şimdi dikkat edin. Ağzımı açmadan konuşacağım arkadaşlar. Bakın. Değerli arkadaşlar, şimdi sizlere anlatacaklarım gerçekten önemli meseleler. Çünkü günlük yaşamda hayatımızı ne kadar etkiliyor bu meseleler. Sizler de bunun farkına varacaksınız. Bakın, ağzımı açmadan konuştuğum zaman kelimelerin, harflerin ağzımdan net çıkmadığını fark ediyorsunuz. Öyle değil mi? Ağzımı açmadan konuşunca böyle bir şey oluyor. Ama ağzımı açarak konuştuğum zaman nasıl bir netlik kazanıyor? Bunu görebiliyorsunuz. O yüzden konuşurken ağzımızı açma gerçekten önemlidir değerli arkadaşlar. Bir diğer nokta cümlelere duygu katma. Bakın bu çok önemli. Cümlelere duygu katma. Yani konuşurken tek düze olmama. Bu hadise de çok önemli. Neden? Tek düze bir konuşma düşünün. Bakın tek düze konuşacağım. Değerli arkadaşlar, diksiyon ve fonetik eğitimde sizlere çok önemli bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bu aktaracağım bilgilerden sizler de faydalanacağınızı umut ediyorum. E, zira buradan öğrendiklerinizle siz de gelecekte kendinize bir kariyer edinebilirsiniz. Edinmiş olduğunuz kariyerle birlikte iş hayatında başarılara imza atabilirsiniz. Atacağınız imzalarla bakın nasıl gidiyor? Sıkıcı değil mi? Bir konuşmacı düşünün ve hep bu tonda, yani sabit bir tonda gittiğini düşünün. Nasıl bir konuşma olur o? Yani seyreden biri olarak keyif alır mısınız arkadaşlar? Almazsınız. Dolayısıyla duygu katmak lazım. Kimi yerde çıkacaksınız, kimi yerde ineceksiniz. Bu çok önemlidir değerli arkadaşlarım. Yine bir diğer nokta e, sesli okuma. Evde sesli bir şekilde kitap okumanızı ben tavsiye edeceğim sizlere. Sesli kitap okumanın size artıları olacak. Kendi sesinizi tanımış olacaksınız. E, nerelerde nasıl tonladığınızı, nasıl vurgu yaptığınızın farkına varmış olacaksınız. Bu yüzden sesli okumanın faydaları var. Hatta ve hatta ağzınıza kalem alıp bu şekilde kitap okuyabilirsiniz. Okurken bakın dudakları açmış olacaksınız. Ağız egzersizleri yapmış olacaksınız. Bunun faydası var. Kalemle çalıştıktan sonra normal konuşmaya çalışın bakalım. Aradaki farkı göreceksiniz. Değerli arkadaşlarım, ton ve vurgu alıştırmaları çok önemlidir. Nerede nasıl tonlama yapmanız gerektiği, nerede nasıl vurgu yapmanız gerektiği önemlidir. Vurgu üzerine bir örnek, küçük bir örnek vereceğim. Ahmet dün Ankara'dan geldi cümlesini düşünelim, ele alalım. Örneğin vurgu Ahmet'te ise Ahmet dün Ankara'dan geldi. Düne vuracaksak eğer, vurgu dünde olacaksa Ahmet dün Ankara'dan geldi.
Ankara'ya vuracaksak, Ankara'da olacaksa vurgumuz, Ahmet dün Ankara'dan geldi. Bakın farklı farklı vurgular görüyor musunuz? Geldiye vuracağız. Vurgu geldi de olacak. Ahmet dün Ankara'dan geldi. Gördünüz mü? Anlam nasıl değişiyor? Burada çok önemli. O yüzden vurguyu yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ton ve vurgu alıştırmalarını yapmanızı yine tavsiye ediyorum şiddetle. Ve temrin alıştırmaları. Temrinle ilgili daha sonra bilgi vereceğiz ama tekerleme de diyebilirsiniz siz. Bir berber bir berbere beri, bel, beri gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Bir tarlaya kemeken ekmişler. İki, iki e, kürkü yırtık kelkör kirpi dadanmış. Biri kürkü yırtık erkek kelkör kirpi, diğeri dişi kürkü yırtık kelkör kirpi. Bakın zorlandığımız noktalar oluyor. Çok çalışmamız lazım. Temrinlerin size çok faydası olacak değerli arkadaşlar. Şu şose Samsun şosesi, şu şose Şam şosesi. Bakın şeyler seyler karışabilir. Şu, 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 şu olabilir. Olabilir. Yılmayın. Üzerine gidin ısrarla. Ben bile zaman zaman hata yapıyorum değerli arkadaşlar. Yıllardır çalışmama rağmen. Olabilir. Hata yaparız. İnsansak hata yapacağız. Hata yapmak sizi yıldırmasın, korkutmasın. Günlük yaşamda konuşmalarımıza dikkat edeceğiz. Örneğin ben şimdi burada size diksiyon eğitimi verirken bu şekilde konuşuyorum. Stop'a bastıktan sonra konuşmamı değiştirip e, diksiyon kurallarını hiçe sayarak konuşursam o zaman bana fayda vermez değerli arkadaşlar. Ve çok çok kitap okumanızı istiyorum. Çok çok kitap okuyacaksınız arkadaşlar. Ne kadar çok kitap okursanız o kadar fayda görürsünüz. Kelime dağarcığınız artar. Kelime dağarcığınız arttığı için de akıcı konuşmaya başlarsınız değerli arkadaşlar. Evet, benim sizlere e, tavsiyede bulunacağım noktalar bunlar. <clears throat> Bir husus daha var. Onun da altını çizelim. Değerli arkadaşlarım, sözlüğünüz olsun. Bakın sözlük çok önemli. Son derece önemli bir husus. Açıp bakın. Kelime dağarcığınızı geliştirebilmek için, arttırabilmek için sözlüğe ihtiyaç vardır. Çünkü siz sözcük bilmezseniz, kelime bilmezseniz konuşamazsınız. iki yüz üç yüz kelimeyle konuşursunuz. Ama Türkçe'de çok fazla sayıda kelime var. Bunları bilerek konuşmamız gerekiyor, değil mi? O yüzden lütfen sözcüğünüz olsun diyelim ve tavsiyeleri burada noktalayalım. Yeni bir videoda tekrar huzurlarınızda olmak ümidiyle değerli arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın.